Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle meslekleri öğreneceğiz. Hangi meslek hangi sesle başlıyor? Hazırsanız hadi başlayalım. A. Araba tamircisi. Arabalarımız bozulduğunda tamirciye götürürüz. Nasıl insanlar hastalandığında doktora giderlerse, işte araba tamircisi de araba doktoru gibidir aslında. Onları iyileştirir. A. Asker. Askerler bizi düşmanlara karşı korurlar. A. Astronot. Galaksideki başka evrenleri de keşfederler ve bize uzaydan, evrenden bilgiler verirler. A. Aşçı. Onlar bize yemek yaparlar. Çok leziz yemekler yaparlar ve biz de bunları afiyetle yeriz. Hiçbirimiz yemek ayırt etmiyoruz değil mi? Bütün yemekleri yiyoruz çocuklar. Aferin size. Yemek ayırt etmezseniz kocaman, çok akıllı çocuklar olursunuz. A. Avukat. B. Bahçıvan. Bahçe işlerini bahçıvanlar yaparlar. B. Balıkçı. Balıkçı balık satan kişiye denir. B. Basketbolcu. B. Berber. Erkek kuaförlerine berber denir çocuklar. Ç. Çiftçi. Yediğimiz birçok şeyi üreten kişiler çiftçilerdir. Onlar olmazsa biz aç kalırız. O yüzden çiftçimizin, emekçimizin kıymetini bilmeliyiz. D. Dansçı. Mesleği dans etmek olan kişilere dansçı denir. D. Diş doktoru ya da dişçi. Hangisi daha kolay gelirse. Hani dişimiz ağrıdığında gideriz, dişimize iğne yapar, kontrol eder, çürük varsa orayı temizler ve bizi iyileştirir. Neymiş? Dişçi. D.
Doktor. Hastalandığımızda nereye gideriz? Doktora, evet. İşte doktor bu boynundaki stetoskopla sırtımızı dinler, göğsümüzü dinler, ciğerlerimizde bir şey var mı yok mu? Onu söyler, ona göre ilaç yazar. D. Dondurmacı. Dondurma satan kişiye dondurmacı denir. E. Eczacı. Eczanede duran, ilaç satan kişilere eczacı denir. Çocuklar, ilacı bize kim yazıyordu? Doktorlar. Peki biz ilacı nereden alıyorduk? Eczaneden. F. Fırıncı. F. Futbolcu. G. Gitarist. Neymiş? Gitarist. Gitar çalan kişi demek. G. Gözlükçü. H. Hakem. Futbolu yöneten kimmiş? Hadi söyleyin bir daha. Hakem. Evet. H. Hakim. H. Hemşire. H. Hostes. Hostesler nerede çalışırlar? Evet, arkada kopya resmi vardı değil mi? Uçakta çalışırlar. Kadın olanlara hostes, erkek olanlara ise host denir. İ. İmam. Camide bize namaz kıldıran kişinin adı nedir? Kişinin mesleği nedir? İmam. Bakın burada da en önde namaz kıldırıyor. İ. İnşaat ustası. İşte oturduğumuz bütün bu evleri yapan kişilerin mesleği inşaat ustası. Bu tuğlaları örüyorlar. Üzerine beton, üzerine sıva, üzerine alçı. Sonra boya ya da duvar kağıdı. İşte biz de böyle rahat rahat içinde oturuyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Meslekler bitmedi. Daha bir sürü meslek var size anlatmak istediğim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, hatta altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.